Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. 2025 CNR Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Bu Porsche'nin standında bu şey neydi? Porsche değildi değil mi? Başka
Değil değil. Bu sadece Frauscher.
bir Frauscher olarak geçiyor.
10-17 GT bu tekne.
Bayağı güzel bir tekne. Bunu tanıtmak istedim. Bakalım içeride neler var. Evet, mikrofonları da kontrol edelim. Kontrol ettik. Metrajımız nedir acaba Engin Bey?
10 metre.
10 metre.
Evet, tam boy 10 metre.
Bu arada Engin Bey'i tanıştırayım. Müessesede, firmada sizi bulabilirler mi? Soru.
Doğrudur. Yat satış müdürüyüz. Asmira Marine'de Frauscher teknelerin Türkiye temsilcisi olarak.
Evet. Peki sizi nerede bulabilirler? İnternetten.
İnternette Asmira Marine.
Aspira Marine olarak.
Evet.
Peki yer olarak neredesiniz? İstanbul, Bodrum, İzmir.
İstanbul Skyland ofisteyiz.
İstanbul'dan çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bu tekne hakkında 10 metre boy en nedir?
3 metre.
3 metre en. Bayağı da güzel. En boy oranı harika.
Evet.
Tam dengeli bir altın oran gerçekten.
Altın oran.
Yani burada öyle çizgilere sahip ki yani insanı bir huzur veriyor, öyle söyleyeyim.
100 yıllık bir tersane Frauscher.
Değil mi?
Dolayısıyla herhalde Chris Craft'la el ele bu şiar çizgilerinin oluşumunu 100 yılda bu hale getirdiler.
Evet.
Modernize, en son modern halde bu şekilde hayat bulmuş.
Gerçekten. Burada bunlar ne? Sanki elektrik şeyleri falan var gibi değil mi?
Evet, bunların elektrik şeyi var, girişi var.
Evet. Bunda ne motoru var Engin?
İki tane 350 Mercruiser benzinli.
İki tane 350 Mercruiser benzinli. Kaç
50 knot tam gazda sürate ulaşabiliyor. Seyir hızımız 30 knot.
kaç bin devirde 50 knot'a çıkıyor? Kaç bin devirde 50 knot'a çıkıyor?
Kaç bin devir?
3000, 4000,
3500 devirlerde seyir hızında.
3000, 3500.
4500 devirlerde de tam gaz süratleri oluşuyor.
5000 devirde mi çürük su veriyordu denizde pervane?
Çürük su.
Ha, yani boşa dönüyordu. Hani aşırı devir biliyorsunuz havada dahi uçak motorları 5000 devrin üzeri olamıyor. Çünkü hava kaçırıyor. İttirmiyor tam. Biraz değişik bir soru oldu değil mi?
Çürük su sığ su da olur. Yani o
Sığ su yok. Mesela şimdi diyelim ki 5000 devir siz ana pervanenin gövdenin hızından fazla pervane güç verdiğinizde o itişten çok aynı maksimum devirdeki güçte kalır. Boş boş atar yani.
çok fazla yani baloncuk çok fazla hava olmasından kaynaklanıyor diyorsunuz.
Ha. Tabii, tabii. Evet, evet.
Yani aerodinamikle ilgili bir soru, cevaplayamayacağım.
Değil mi? Yok yok. Normal normal. Yani şey değil. Bizim
Çürük su bu teknede olacak olsaydı şanzımanı falan dağıtır. Dolayısıyla izin vermez.
tabii.
Yani bu tip teknelerde bir maximum continuous repetition per minute dedikleri devir mevcuttur.
Evet. Hmm. Evet, evet.
Onun da zaten üzerine çıkamazsınız. O da zaten pervanenin boş dönmesine izin vermez.
Tabii tabii. Hı hı. Aynen. Böyle gene
Çünkü zaten bu stern drive, bu teknenin tahrik sistemi.
bu şey de çok güzel.
Evet, koç boynuzlarımız inip çıkabiliyor.
Koç boynuzu.
Gel buradan ustam.
Gizlenebiliyor.
Gizlenmesi çok güzel. El ayak çarpmaz. Ve bir de şu stabiliteyi koruyor. Çok güzel yani bu form bozmamış yani.
Baştan kıça evet flush deck diyebileceğimiz bir forma gövdeye sahip.
Evet. Tabii. Bu dinlengeci alabilirsin. Yani dinlence.
Dinlence yekpare tiktir.
Tik.
Yani fiberglass üzerine lamine edilmiş değil. Yekpare masif tiktir.
Masif tik.
Endonezya'dır, sertifikalıdır ve yeşilcidir. Yani bu tekne üretilsin diye kesilmiş herhangi bir tik ağacı söz konusu değildir.
Çok güzel. Şu yürüme yolu çok güzel.
Tabii havuzluğa giriş yürüme yolumuz gayet nazik.
Tabii yani. Ve rahat.
Mozaik ışıklarla donatılmış.
Çok güzel. Peki Engin Bey, bu güzelliğin fiyatı nedir?
Bu güzelliğin fiyatı Frauscher 1017 GT.
Olarak geçiyor modelimiz.
Evet. 2024 model teknemizin 566.500 euro. Şu anki opsiyonlarıyla olmak üzere hali hazırda fuarımızda teslime
Hazır yani.
evet, teslime hazır. Joystick kontrol seçeneği mevcuttur teknemizde.
Evet.
Opsiyondur.
Bak, iyi ki yardıma geldiniz. Yani bu tamamen opsiyon.
Evet. Tabii. O ayrıca baş manevra pervanesiyle donatılmıştır. Önünüzde gördüğünüz Simrad chart plotter ile teknenin bütün seyir enstrümanlarını görebilirsiniz.
Görebiliyoruz.
Diğer yani tekne makine enstrümanlarının hepsini görebilirsiniz.
Evet.
Ayrıca da chart plotter mevcuttur. Seyir navigasyon imkanı sunar.
O harika. Şimdi bunda hani normalde baş pervane falan oluyor ya. Bunu tamamen sadece bundan yönetiyoruz değil mi?
Joystick kontrol evet şeyleri yönetiyor. Stern drive pervaneleri yönetiyor. Ayrıca da hemen elinizin önünde bow thruster da mevcuttur.
Yönetiyor. Şu, ha evet.
Evet.
Ha, tabii yani çok bu da kibar olmuş.
O yanaşırken kalkarken. İkisini iştirakli kullanıyorsunuz.
Değil mi? Nasıl?
İkisini beraber kullanıyorsunuz.
Çok güzel yani. Bu da kibar olmuş ama yani.
Evet.
<laughs>
Yani göstergeler formuyla bütünlük teşkil ediyor.
Bu zaten klasiği bırakmadan yapılmış. Yani böyle bir klasik hava estiriyor.
100 yıllık firma dediğim gibi aslında.
Evet.
Hani dolayısıyla hep üstüne koya koya ilerlemiş bir Joyride Show Off teknesi diye geçiyor aslında teknemiz.
Evet. Çok güzel. Oo.
Hani ne için kullanılır?
Hmm.
Çünkü tekneler deniz araçları ekseriyetle bir seyir alanı ve bir amaç uğruna dizayn edilir.
Evet. Tabii.
Bu tekne de bir sürat teknesidir.
Hmm. Bu şey gibi olmuş.
Runabout dedikleri.
Araba torpidosu gibi olmuş. Çok güzel, çok sevimli.
Evet.
Hop.
Altında yine krom bir tutamacımız var.
Evet yani bu teknede bu süratle zaten 50 knot'a çıktığınızda buraya tutunmak gerekir.
Tabii her yerde tutamaçlar var farkındaysanız.
Tabii, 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 tabii. Şey gibi. Evet.
Buradaki bimini tap aslında, yani burada gördüğümüz tutamaç gibi gördüğümüz şey aslında bimini tapın gizlenmiş halidir.
Hı, hı, hı. Evet.
Makine kompartmanı ön karşı taraftaki dokunmatik ekran üzerinden Elektrikli olarak açılıyor.
Buradan. Evet.
Açıldıktan sonra burada aslında gizlenmiş olarak göreceğiniz bir mini tap çıkıyor.
Hı hı hı. Evet.
Bunu manuel olarak kurabiliyoruz.
Kuruyoruz.
20-25 knot'a kadar seyir halindeyken biminimiz kurulu halde seyre devam edebiliyoruz. Yani aslında şu an gördüğünüz bu açık tekne Open Boat.
Hmm. Evet.
Frauscher bunu Air modeli olarak lanse ediyor.
Hmm.
Gördüğünüz tekne <laughs> Air değil, direkt Frauscher 1017 GT diye geçiyor.
Evet.
Gentleman's Racer. Burada gördüğümüz rüzgarlıktan, windshield'dan teknenin kıçına kadar, dinlencesine varana kadar gölge oluşturabiliyoruz.
Hmm. Tabii.
Dilerseniz gösterebilirim.
Tabii olur.
Ayrıca sonra hani bunlar hep editlenecek herhalde.
Olur. Tabii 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 editleyeceğiz. Hani gösterebilirsin. Yok, gene gösterebilirsin.
<laughs> Kusura bakmayın, ben öyle hazırlıklı değilim. Biraz bir daha yapsak daha güzel konuşuruz.
O olsun, hiç sorun değil. Yani sonuçta bizim
Editliyoruz, koyuyoruz diyorsunuz. Çok da detaya girme, teknik taktik.
ya olduğu kadar hani şey diyeceğim, sonuçta hepimiz bir şekilde. İstersen kameraya bir in. İnebilirsin.
Geleyim ben de.
Buyurun.
Anlatayım mı? V-Bird var orada, taban yüksekliği var.
Tabii tabii tabii. Şimdi biz bazı konuları bilmiyoruz haklı olarak. İç kısım baya baya geniş. Şimdi beyefendi anlatacak zaten. İç kısımda hem enine hem uzunluğuna güzel bir alan olmuş. Şimdi beyefendi de geliyor. Biz görebildiğimiz kadarını gördük. Çekebildiğimiz kadarını çektik. İçeride şimdi özellikler var Engin Bey?
Şurayı bir ölçeyim de burayı ölçecektim. Burası 1.50 galiba da.
Ha, evet. Yükseklik olarak değil mi?
Zaten gelecektim, gelmişken yapayım dedim.
Evet.
Onu da söyleriz.
Yaklaşık olarak.
Yaklaşık bir ölçüyorum.
Hı, tamam. 1.45 mi?
1.45.
1.45 yükseklik var. Kabin yüksekliği. Burada buzdolabı.
Evet, yine kabinli versiyonu olan modelimizdeyiz şu an.
Evet.
Bir de Air versiyonu var demiştim. Air versiyonu olunca aslında walk around konsol, yani konsolun etrafından dönerek baş tarafa Bowrider diyebileceğimiz hani genel ismiyle olan tekne formuna kavuşuyor.
Hı hı. Tamam.
O zaman tam bir parti teknesi haline dönüşüyor.
Evet.
Diğer hali de bu üzerinde bulunduğumuz versiyon, kabinli versiyon.
Evet. Tamam.
Üst güverte tamamen tik.
Hı.
Gördüğünüz üzere zaten çektik.
İçeri girdiğimiz zaman 145 santim bir tavan yüksekliğimiz var. Salona girdiğimizde, kabine girdiğimizde diyeyim. Sancak tarafta 2 adet Dometic buzdolabı mevcut.
Bunlar
Evyemiz mevcut.
çok
Yaklaşık 60 litre bir su tankımız mevcut.
yeterli zaten.
İskele tarafta kapalı kabin, elektrikli Jabsco tuvalet ve duş mevcut.
Mevcut.
Baş tarafa doğru ilerlediğimizde de V-berth dediğimiz V şeklinde bir yatak ve oturma alanı mevcut.
Şöyle.
Şu an üzerine durduğunuz bölge tam bir yatağa dönüşebilir
Çok güzel.
durumda.
Ben bir de şu şeyi çekeyim. Provayı çekeyim.
Baştan çekin.
Hem.
Başka da evet.
Başka da bir şeyimiz yok galiba. Nereden güvenli bir şekilde çıkarım? Çanta burada dursun. Şuradan ben basayım. Çıkayım. Biz artık çıka çıka alıştık.
Abi ama onu hani nereden ulaşırız falan onu bir kontrol etmek isterim.
<laughs> Tamam.
Beğenmezlerse benim başımı yakarlar çünkü.
Tamam.
Yani yakarlar demeyeyim de hani.
Olmazsa adres, telefon, iletişim bilgilerini kurarız. Koyarız alt kısma. Bayağı bir geniş alan var burada.
Artı kart çıkabilir.
Nasıl?
Kart var, dijital.
Tabii. Evet arkadaşlar. Yani bu güzelliği sizden paylaşmak istedim. Harika bir tekne. Alınır. Çok yüksek knotlara çıkabiliyor. Yani gelin tekneye bakın. Yani bizim görüşümüz çok güzel. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalıma kalın. Videoyu beğeniyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.
Ne demek? Instagram account'u sen.